Evet, herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla birlikteyiz. E, siyasal tartışmalar sürüyor ülkede. Hiçbir yere gideceği de yok. E, bundan biraz uzak durmak e, lazım anladığım kadarıyla. E, bu ortamda çünkü Türkiye dünyada örneği olmayan bir yöne doğru da savruluyor. İlginç bir yöne savruluyor. Suç örgütleri ve gericilik aynı anda ülkeyi esir almış durumda. Bir yanıyla e, kara paraya dayalı Venezuela ve Meksika modeli, diğer yanıyla ümmetçiliği tamamlamaya yönelik Pakistan modeli. E, ülke e, bu iki olgu arasına sıkışıp kaldı ve Türkiye'de hepimizin bildiği gibi maalesef kurumlar çoktan iflas etti. Artık yargı ve güvenlik bürokrasisi çeteler ve gericilik akımları için var. Genel olarak bakacağız buna ama e, o polis e, zindaşti dosyasını çalmış. Esas meselemiz bu, bu akşam itibariyle. Şimdi de yeni ataması yapıldı. Hepsini e, birazdan anlatacağım. Evet, yayına başlamadan önce e, o hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Şimdi size iki görüntü izleteceğim. Aslında az önce söylediğimin bir sağlaması olacak. E, dedim ya, Türkiye kirli para ve cihadizm, e, cincilik arasına sıkıştı. Şimdi birinci videoyu seyredelim. Bu video İstanbul Esenyurt'tan bir video. Biraz üzerinde konuşacağız seyrettikten sonra.
Evet, yirmi birinci yüzyıl Türkiye'si iki bin yirmi üç sokaklara taşmış icazet töreni. E, Türkiye ve Türkiye kurumlarının menzilden İsmail Ağa cemaatine, tarikatına nasıl bölüştürüldüğünü gözler önüne seriyor. Seçimden sonra bu faaliyetlere hız verdiler. Eğitimde ÇEDES gibi operasyonlarla okullara hafız, imam, vaiz atanması normalleştiriliyor. doksan bin cami varken okulların spor salonunda namaz kılınıyor. E, eleştireni de İslam düşmanı diyorlar. E, şimdi ikinci görüntüye bakalım. İkinci görüntü ilk kez tanık olacağınız bir görüntü. İstanbul'a yakın Kocaeli Dilovası'nda. E, Mermerciler Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir çatışma anını ekrana getiriyorum şimdi. Evet, bu hadiseyi biraz anlatmak gerekiyor. on gün önce saat dokuz civarında yaşandı. E, keleşlerle kalabalık bir grup bölgedeki bir fabrikaya baskın düzenledi. E, Gebze'de tefecilik, naylon fatura işleri yapan Abiş çetesi ve Kırmızı Yıldız çetesi birlikte hareket ediyor. Mermerler Organize Sanayi Bölgesi'nde bir fabrika sahibine tefe ile para verilmesi sonrasında çıkan bir gerginlik oldu. Gerginlik çatışmaya döndü. Eli Kalaşnikovlu, sizin de gördüğünüz onlarca adam fabrikaya saldırınca işletmede e, güvenlik, işletmenin güvenliği de karşı koymak için e, onlar da e, silah sıkmaya başladılar. Jandarmaya ihbar yapıldı. E, sonrasında Abiş ve Kırmızı Yıldız çetesi üyeleri kaçtı. Fakat bir gün sonra e, e, şirket sahibi, yani fabrika sahibi şikayetçi olunca videodaki tüm şahıslar, videoda e, onlar tarafından çekildi ve dosyaya girdi. Videodaki tüm şahıslar tespit edildi. Liderlerle birlikte jandarma tarafından alındılar. Savcı tutuklama istedi fakat Gebze Sulh Ceza Hakimi şahısları serbest bıraktı. Şimdi daha önce de Gebze'ye ilişkin, Gebze Adliyesi'ne ilişkin buna benzer birkaç haber yapmıştık. İddiaya göre Gebze Adliyesi'nde rüşvet böyle sıradan bir hikayeye dönüşmüş durumda. Rüşvetle dosya kapatmak da gayet normalleşmiş bir biçimde.
Ee, üstelik de şöyle olmuştu, yani Türkiye'de, İstanbul'da, İstanbul'a yakın civarlarda suçun nasıl bir yol haritası çizdiğini anlatmaya çalışıyorum. Kırmızı Yıldız Çetesi üyeleri tarafından bir hafta önce de B Y adlı bir şahıs yine ateşli silahla vurulmuştu. Bunu sosyal medyada da böyle afişe etmekten örgüt üyeleri zerre çekinmediler. Şimdi bu iki video aslında o icazet töreniyle bu çatışma iklimi Türkiye'nin nereye sıkışıp kaldığını göstermek açısından çok iyi örnekler, çok önemli örnekler. Başından beri ifade ettiğim, başta da ifade ettiğim gibi Türkiye bir yanıyla baronlar, çeteler, suç örgütleri bir tarafıyla da dincilik arasında böyle bir mengeneye uğrar bir pozisyonda ve bu pozisyonda anladığımız kadarıyla gün geçtikçe artıyor. O nedenle de işte gündüz günü icazet töreni de yapmak normal, akşamüstü Kalaşnikovlarla fabrika basmak da çok normal günümüz Türkiye'sinde. Türkiye parsel parsel baronlara, mafyaya bölünmüş, kurumlar ve bürokrasinin en tepe noktasındaki kişiler bu olaylara yol vermeye devam ediyorlar. Ee, böyle olursa Türkiye ne temizlenir, e, temizlenmediği gibi de her geçen gün biraz daha kirlenmeye devam eder ne yazık ki. Şimdi e, Süleyman Soylu'nun e, o polis geleneğinden geliyor bu işler aslında da. Yani Ali Yerlikaya meselesiyle filan e, yeni İçişleri Bakanı'yla düzelecek mesele değil. Çünkü bugünlerde çok fazla konuştuğumuz bir şey var. Önemli olan sistem. Ama e, Süleyman Soylu'nun polislerinin Türkiye'yi nasıl esir aldığına, bu işlerin nasıl gelenekleştiğine de bir bakmak gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde eski Marmaris Emniyet Müdürü olan ve Süleyman Soylu'nun ekibi içerisinde yer alan Oktay Kapsız ile ilgili bir haber yapmıştık. Şimdi o haberi e, anımsayalım. Kısaca üzerinden devam edeceğiz. Çünkü e, zindaşti dosyasına kadar buralardan uzanacağız. Bir başka emniyet müdürünün ise e, çok lüks bir tekne aldığı öne sürülmüştü. İşin doğrusu şu: emniyet müdürüne o tekne hediye edilmiş. Halen de yapım aşamasında. İşte o teknenin ulaştığım görüntüleri. Tekne şu anda Marmaris Bozburun ilçesinde yapım aşamasında. Peki kime hediye edildi? Marmaris Emniyet Müdürü Oktay Kapsız Bayram'a. İşkenceyle de gündeme gelmişti. Lüks tekneyi hediye eden kişi insan kaçakçılığına ismi karışmış sabıkalı bir şahıs. Marmaris Emniyet Müdürü ve diğer polisler emniyeti ele geçirme girişiminde epeyce rol alan eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ekibinden polisler bir bir basına sızıyor. Soylu döneminde dosyası olan ve her ne olduysa sıyrılan Sarallara yönelik operasyonun da sızdırılan konularla yakından ilgisi var. Alaaddin İlyas Saral'a organize şube İstanbul Havalimanı'nda gözaltı yaptı.
Evet, şimdi e, elimde gizli ibareli bir evrak var. E, bu evrak önemli. Şöyle de e, göstereyim. Yavaş yavaş o evrağa geleceğiz. Emniyet Müdürü Oktay Kapsız'ı biraz daha anlatmak gerekiyor ama Marmaris'ten önce İstanbul'da görev yapıyordu. İstanbul'da işkenceyle bir ölüm olayı gerçekleşmişti. Adı kendisinin bu olaya karıştı. Şöyle oldu. Laleli'de iki bin dokuz yılında bir esnafa ait işte bir milyon iki yüz bin dolar civarında bir çanta e, e, kuryeler aracılığıyla taşınıyordu. Fakat e, gaspçılar bu çantayı aldılar ve kayıplara karıştılar. E, olayla ilgili olarak iki bin onda yirmi dokuz yani e, soruşturma devam etti. Deliller toplandı. iki bin onda yirmi dokuz kişi gözaltına alındı. Şüphelilerden biri de Murat Konuş isimli şahıstı. E, Ocak iki bin on tarihinde saat sekiz civarında Asayiş Şube Büro'ya yürüyerek geldi kendisi. Ee, ancak üç saat sonra bir battaniyenin içerisinde, yani on bir civarında bir battaniyenin içerisinde cansız bedeni emniyetten çıkarıldı. Hastaneye götürüldü. Daha doğrusu e, yaralanmış, e, ağır yaralanmış bedeni hastaneye götürüldü. Hastanede de yaşamını kaybetti. Otopsi raporu ortaya çıktı. Otopsi raporunda Konuş'un gözaltına alındığı sırada ağır işkenceye uğradığı tespit edildi ve ölüme de kafasına yediği bir darbe sonucunda ölümünün de gerçekleştiği belirtildi. Şimdi bu raporun ardından yedi polis hakkında dava açıldı. E, polisler tutuklandı, bazı polisler tutuklandı ama hemen e, akabinde işte aracılar mı girdi artık ne olduysa serbest bırakıldılar. Fakat İstanbul ikinci Ağır Ceza Mahkemesi iki bin on birde e, dört polisi tekrar suçlu buldu. Beraat etmemişlerdi zaten. E, bu arada Oktay Kapsız e, bu polislerin başındaydı. Tutuksuz yargılanıyordu ve e, bu dört po- polis işkenceyle ölüme sebep olma suçundan ağırlaştırılmış müebbet cezası aldılar. Yani Oktay Kapsız'ın da içinde bulunduğu dört polis e, işkence sonucu ölüme neden olma suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldılar. Ceza indirimi yapıldı, e, müebbet hapse çevrildi. E, belki de Türkiye tarihinde e, gerçekleşen en ilginç şeylerden e, bir tanesi oldu. E, müebbet hapis cezasını veren mahkeme heyeti tutuklama kararı vermedi.
E, Kapsız bu arada işkenceden yargılanmasına rağmen ilerleyen yıllarda dördüncü sınıf emniyet müdürlüğüne kadar yükseldi ve dava başladığında da, yani çok ilginç değil mi? Hani e, ağırlaştırılmış müebbet sonra müebbete çevriliyor ama tutuksuz e, devam ediyor mahkeme ve bu mahkemenin karara bağlandığı, davanın karara bağlandığı günlerde de Hakkari Çukurca Emniyet Müdürü olarak görev yapıyordu. Aslında bakın şimdi bir işkenceci polis iki bin on dört iki bin on beş yıllarında Türkiye'nin böyle e, çatışmaların çok yoğun olarak devam ettiği, işte o yedi Haziran e, bir Kasım sürecinde A K P iktidarının kaybettiği seçimi kanla geri alma sürecinde filan e, Oktay Kapsız tam da böyle e, kendisi için e, bu e, savaş politikalarının e, uygulandığı e, yerler için çok önemli bir noktada görev yapıyordu. Şimdi bu az önce iddiaları gündeme getirdim. Yani bir kere daha üzerinden geçtik demek daha doğru aslında. Kapsız bu Muğla'daki iddialar, işte yat e, yaptırılması, üstelik bir suçlu tarafından yat yaptırılması sonucunda görevden alındı. Ve Muğla Emniyet Müdürlüğü'nde personel e, emri olarak, yani personel amiri olarak e, bir rütbe temsiliyle, e, tenziliyle göreve başladı. Yani şimdi buralara kadar da aslında çok ilginç hikayeler. Yani rüşvete karışmış, işkenceye karışmış, ağırlaştırılmış, müebbet almış fakat hapis yatmamış bir polis bir biçimde, Süleyman Soylu'nun ekibindeki bir polis bir biçimde korunmaya anladığımız kadarıyla devam ediyor. Bunca suça rağmen yeniden yükselebileceğini de görüyoruz kendisini. Çünkü bu bir unutturma dönemi anladığımız kadarıyla. İşte bu ekipler içerisinde, yani Süleyman Soylu'nun yönettiği ekipler içerisinde yer alanlarında buralardan bir pazarlık gücü olduğunda anlayabiliyoruz. Bunlardan biliyoruz. Başka bir örnek verebilir miyiz buna ilişkin? Evet. Tam da işte o gizli dosyaya geliyoruz. Ee, Oktay Kapsız'ın şimdiye kadar hiç gündeme gelmemiş olan çok büyük bir dosyası var. Yani dosya çok büyük ve Oktay Kapsız da bu dosyanın çok kritik noktalarında bir yerlerde duruyor. Bu Zindaşti dosyası. Zindaşti'yi ve bu dosyayı anımsatalım. Bu hani e, Zindaşti'nin e, uyuşturucu satıcısı olduğu, e, Burhan Kuzu'yla iş yaptığı dosya değil. Olayların başlangıç noktasından gelen dosya bu. Ne oldu? iki bin on dört Haziran'da Yunanistan'da uluslararası bir operasyonla iki tonun üzerinde e, bir eroin yakalanmıştı. Bakın Türkiye nerelere yayılacak şimdi. Yunanistan'dan başlıyor hikaye. Ve iddiaya göre sahipleri Türkiye'de Orhan Ünan, yani bir baron ve kardeşi İlhan Ünan'dı ki Orhan Ünan Hayalet Orhan diye bilinen kişi. E, bir kişi daha vardı. Aslen İranlı olan Çetin Koç'tu bu kişi de. Tabii Türkiye'ye gelip ismini değiştirmişti, Çetin Koç. E, bu kişiler e, Yunanistan'da yapılan operasyonla ilgili olarak, yani malların yakalanmasıyla ilgili olarak Zindaşti'yi suçlamışlardı. İşte film tam da bu noktada kopmuştu. Aynı yılın Eylül ayında bu suçlamanın üzerine Zindaşti'nin e, kızı ve şoförü öldürüldü. Bir e, lüks Porsche araç içerisinde e, bir husumet başlamıştı. Cinayetin tetikçileri belli oldu. Hacı Osman Sezen ve Turgay Akar. E, Zindaşti'nin kızı, yani çok duymuşsunuzdur e, basında çok yazdık çünkü, yirmi bir yaşındaki Arzu Şerifi e, Zindaşti'ydi. Şoförü de aslında yeğeni olan e, Devrim Öztunç'tu. Zindaşti'nin yeğeni olan Devrim Öztunç'tu. E, Orhan Ünan ve kardeşi İlhan Ünan'ın aralarında bulunduğu on kişiye dava açıldı. Çünkü burada Zindaşti şikayetçi olmuştu. E, sanıkların hepsi ama yirmi bir Ekim iki bin on dokuzda beraat etti. Sonradan öğrendiklerimiz bunlar. Zindaşti kızını vuran katillerin isimlerini ve adreslerini tespit etmişti. Çok kısa sürede elbette e, bunun nedeni polis içerisindeki e, fareleriydi, polis içerisindeki köstebekleriydi. Kendisiyle ortak çalışan kişiler kesenin ağzını açtığında kendisine istediğini verebilecek kişilerdi. Evet, buralardan polis içinde de bağlantıların çok güçlü olduğunu görüyorduk biz Zindaşti'nin. Ve kendisine daha sonra yardım eden polisler de aslında ortaya çıkmıştı. Başkomiser Fatih Yılmaz ve polis memuru Ergül Kapukaya. E, bu nedenle de tutuklandılar. E, tetikçiler Turgay Akar ve Hacı Osman Sezen, bu arada yani bu olaylar yaşanırken Küçükçekmece'de, yani demek ki Zindaşti bilgileri doğru almış, Küçükçekmece'de kafalarına sıkıldı. Yine e, bu olayla bağlantılı e, Ali Ekber Akgün de İstinye'de aracının içerisinde öldürdü. Yani Zindaşti'nin yakınlarını öldürdüler. Tuttu Zindaşti de onları öldürenleri öldürmeye başladı. Yani Orhan Ünan'ın ekibini öldürmeye başladı.
Zindaşti'nin kızının ölüm emrini verenlerden Çetin Koç Dubai'ye kaçmıştı. Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaçmıştı. Bunu da tespit etmişti Zindaşti. Ee, böyle lüks güvenlikli sitelerde oturuyordu. Fakat Dubai'ye kaçması, bu güvenlikli sitelerde oturması kendisini kurtarmadı. O e, yüksek güvenlikli sitelerden birinde kafasına sıkılan dokuz kurşunla öldürüldü Çetin. Şimdi bu husumet olayına ilişkin iki dosya vardı. Yani anlayacağınız, e, bir kere daha tekrar etmekte yarar görüyorum. Bir, Zindaşti'nin kızının ve şoförünün öldürülmesi. İki, Zindaşti'nin intikamının aldığı dosya. Yani Hayalet e, Orhan tarafından kızının vurdurulması ve onları organize edenlerin Zindaşti tarafından ortadan kaldırılması işi. Dosyalar e, iki bin on beşte, yani dosyalar önce Asayiş Şube'ye geldi ama iki bin on beşte İstanbul Cinayet Büro Amiri olan Oktay Kapsız'a teslim edildi. Bakın iki bin on beşte İstanbul Cinayet Büro Amiri oldu Oktay Kapsız ve e, dosyalar zaten Asayiş'ten cinayete gelmişlerdi. O günlerde yandaş basında ilginç şeyler oluyordu. Oktay Kapsız'la ilgili böyle e, çok önemli, çok e, efsane haberler, onu efsaneleştiren haberler yapılıyordu. E, basında şöyle geçiyordu: Kurt Oktay, katillerin ve suçluların korkulu rüyası Oktay Amir. Böyle şişiriliyordu. Tam da işte bu, bu dönemlerde e, bu e, dosyaların içerisinde de, yani bu iki dosyanın içerisinde Zindaşti'nin kızı dosyası ve Orhan e, Ünal'ın adamlarının vurulması dosyalarında bulgular vardı, videolar vardı, fotoğraf arşivleri vardı ve aynı zamanda da savcılık talepleri yer alıyordu. E, Asayiş Şube'den e, işi bitince dosya Cinayet Büro'ya intikal etmişti. Tam da işte Oktay Kapsız'ın e, Cinayet Büro amiri olduğu dönemler. Peki bunlar nasıl teslim edilmişti? İşte evraklarda yazıyor. Bunların nasıl teslim edildiği bu gizli evraklarda yazıyor. Şöyle teslim edilmişti. E, V D Elements marka taşınabilir bir hard disk içindeydi. Yani e, iki cinayete ilişkin tanıklar, tutanaklar, görüntüler, her şey yani. Aklınıza gelebilecek, üzerinde çalışılmış her şey. Kapsız Cinayet Büro amiri olduktan bir süre sonra hard diskteki iki dosyayı birden istedi. Dedi ki ben üzerinde çalışacağım. Bu talepte evrakta şöyle geçiyor. Bu evranda ne olduğunu açıklayacağım. Şöyle anlatılıyor. E, deniyor ki Emniyet Amiri Oktay Kapsız, Cinayet Büro Amiri olduktan sonra belirtilen konuların dosyalarını odasına alarak çalışmaya başlamış.
Ve dosyaların odasından çıkarılmayacağının, kendisinden başkasının incelemeyeceğinin talimatını sözlü olarak almıştı deniyor. Şimdi bu gizli raporda bu söyleniyor. Ee, Oktay Kapsız geliyor ve e, kısa bir süre sonra, üç dört ay sonra herhalde, yani e, ilk ivedilikle bakacaklar tamamlandıktan sonra bu dosyaya el atıyor ve bu dosyayı benden başkası incelemeyecek, odanın dışarısına çıkmayacak ifadelerini kullanıyor. Bu ifadelerde tutanaklara geçiyor. E, ifadeyi işte Cinayet Büro amiri olan e, Oktay Kapsız sözlü olarak verse bile. Şimdi e, belgeyi görüyorsunuz. Bunlar, bunların hepsi burada yazıyor. iki bin on yedide enteresan bir şey oluyor. Savcılık diyor ki ben e, bulgulara ulaştık ama e, iddianamenin bir kere daha yazılması gerekiyor. Kabul edilmedi. Dolayısıyla bir kere daha çalışmak istiyorum. E, Asayiş'ten dosyayı istiyor. Ama dosya Cinayet Büro'ya intikal etti. E, Cina-, e, Asayiş Büro dönüyor. Cinayet Büro'ya dosyanın akıbetini soruyor. Diyor ki çalışmanız bittiyse eğer bize dosyayı verin, yani hard diski verin. Biz e, bunu bir kere daha üstünde çalıştıktan sonra savcılığa iade edeceğiz. Savcılığa göndereceğiz onların da çalışması için diyor. Ancak hard disk içindeki dosya iade ediliyor Cinayet Büro'dan Asayiş Büro'ya, savcılığa teslim edilmek üzere. Fakat Asayiş Büro'ya geldiği anda içindeki kamera kayıtları dahil dosyanın bomboş olduğu görülüyor. E, telaşlanıyor Asayiş Büro ve e, Cinayet Büro'ya gidiliyor. Cinayet Büro'nun arşivine de bakılıyor. Ancak dosya Cinayet Büro'nun arşivinde de bulunamıyor. Oktay Kapsız zindaşti dosyasını çalmıştı. İşte bu evraklarda yazıyor. Şimdi iki soru var aslında. Kapsız bu dosyayı neden çaldı? Ve sonrasında bu dosyanın akıbeti ne oldu? Çalınıp ne yapıldı? Ee, daha önemli bir soru, daha e, enteresan bir soru şu olabilir. Eğer e, bu dosya alınmasaydı, bu dosya çalınmasaydı acaba soruşturma nerelere kadar uzanacaktı? Uyuşturucu baronları konusunda uyuşturucu baronlarının birbirleriyle çatışmaya girmesi, birbirlerini öldürmesi konusunda e, nerelere kadar gidebilecekti acaba işler ve nerelerden ne bilgiler alınacaktı? Bu da önemli bir soru. Başka bir soru daha var tabii. Ee, Orhan Kapsız bunları tek başına yapıyor olabilir mi?
Tek başına yapmıyorsa herhangi bir yerden talimat almış olabilir miydi? Türkiye'nin en büyük uyuşturucu baronlarından söz ediyoruz. Ee, Şerifi Zindaşti'den söz ediyoruz ve Hayalet Orhan'dan söz ediyoruz. Onların birbirlerini telef ettikleri dosya böyle kaybedilmiş. Ee, Oktay Kapsız hala personel müdürü olarak görev yapıyor. İşte tam da e, az önce söylediğim gibi e, buralardan bilginin e, pazarlık olarak kullanılması süreci mi işliyor? E, buna bakmak gerekiyor. Türkiye'yi gerçekten de e, akıl almaz derecede bir suç cennetine çevirdiler. Türkiye'nin her yerinde uyuşturucu baronları, suç örgütü liderleri kol geziyor. Ama işin en sıkıntılı tarafı, anlıyoruz ki bu kişiler güvenlik bürokrasisi ve emniyet bürokrasisi tarafından sonsuz bir korumaya alınmış durumda. Üstelik Süleyman Soylu'nun gidişi de bu saatten sonra hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Dediğimiz gibi Türkiye buralarda maalesef bir sistem kurdu. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sevgiler, görüşmek dileğiyle.